En lezzetli kahve çeşitlerini kolaylıkla evinize getirmeyi hayal ettik. on sekiz çeşide kadar kahve yapabilen, uluslararası tasarım ödüllü Arçelik Future Smart serisinden Imperium Barista ailesi. Şimdi kaçırılmayacak ili kahve hediyesi ve peşin fiyatına yedi taksit fırsatıyla Arçelik nokta com nokta tr ve Arçelik mağazalarında.
Otokoç ikinci elde endişeye yer yok. Koşulsuz iade ve güven var.
Garantiler, uygun kredi, takas.
Türkiye'nin her yerindeki şubelerimizde bol marka ve model seçeneklerimiz, ücretsiz ekspertiz ve online satışımız da var.
Daha ne olsun Güven Bey?
Hayırlı olsun efendim.
Erkekler sekiz tek dümencili de Zafer Fenerbahçe'nin.
Fenerbahçe tarihinin ülke tarihiyle kesiştiği anlar, kuruluştan bugüne yaşananlar, önemli isimler, önemli anlar bu programla ekranlarınıza geliyor. Fenerbahçe Spor Kulübü Tarih Danışmanı Profesör Doktor Vahdettin Engin'in Türk futbol tarihine dair ezber bozan açıklamaları ve Bozkurt Yılmaz'ın sunumuyla Tarih ve Fenerbahçe her hafta Fenerbahçe televizyonu ekranlarında.
Bu hafta Fenerbahçe'mizin bin dokuz yüz otuz beş yılında kazandığı ikinci Türkiye şampiyonluğunu konuşuyoruz.
bin dokuz yüz otuz beş yılı şampiyonluğunu konuşacağız. Çok değerli bir şampiyonluk.
Tabii ki. O dönemdeki üç idare heyetinin üç üyesinden e, Hayri Celal Atamer'le Cafer Çağatay'a da ceza veriyor federasyon.
Hocam yıllar geçer değişmez mi hiç?
<laughs> Yani işte Fenerbahçe'nin böyle bir şeyi var.
Evet.
Yani haklı da olsa haksız pozisyona düşürülme konusunda e, çok başarıyla bir uygulama yapılabiliyor e, Fenerbahçe'ye e, karşı.
Tarih ve Fenerbahçe yarın saat onda Fenerbahçe Televizyonu'nda. Fenerbahçe'nin sesi Radyo Fenerbahçe. Radyo Fenerbahçe, Türkiye'nin karasal yayın yapan ilk ve tek spor kulübü radyosu. Radyo Fenerbahçe doksan yedi nokta sıfır frekansında. doksan yedi nokta sıfır frekansında. Radyo Fenerbahçe.
Ülker Stadyumu Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Spor Kompleksi. Ruhuyla ve hikayesiyle tarih boyunca mutlulukların en güzelini yaşadık biz evimizde. Tribünün eşsiz havasını, soyunma odasının heyecanını, sahaya adım atmanın ışıltısını, şanlı tarihimizin gururunu da hep birlikte yaşıyoruz Fenerbahçe efsanesi stadyum ve müze turlarımızla. Fenerbahçe ile yaşayan, evladıma miras bu sevda diyenler için yediden yetmişe tüm Fenerbahçelileri beklediğimiz stadyum ve müze turu Fenerbahçe'nin hikayesini ilk günkü heyecanıyla sizlerle buluşturmaya devam ediyor.
Kendini üç kelimeyle anlatır mısın?
İstekli, çalışkan, yetenekli.
Basketbolcu olmasan ne olurdun?
Büyük bir şirketin C E O'su falan olurdu.
En sevdiğin yemek?
Kuru fasulye.
Kariyerinde hiç unutamadığın, aklında en çok kalan bir an.
iki bin on dokuz şampiyonluğu.
Fenerbahçe senin için ne ifade ediyor?
Büyük bir camianın bir parçası olmaktan zaten gurur duyuyoruz. Fenerbahçe her şey.
Totemin, uğrun var mı?
Totemim var. Sezon kapanmayınca ayakkabılarımı değiştiremem. Sezon boyu aynı ayakkabıyla devam etmem gerekiyor.
En büyük hayalin?
Şampiyonlar Ligi'nin şampiyonu olmak, milli takımla olimpiyat derecesi yapmak.
Hücum mu, savunma mı?
Savunma.
İzlediğin en son film hangisi?
Kurtlar Vadisi.
Peki film mi, dizi mi?
Dizi.
İdolün kimdir? Var mıdır?
İdolüm Patrick Anderson, Özgür Gürbulak. Patrick Anderson Kanadalı. Beş sefer olimpiyat şampiyonu olan bir oyuncu. Sonradan kaza yapma engelli olmuş o da benim gibi. Ee, Özgür Gürbulak milli takım kaptanıydı eskiden. Öneri oyuncular bunlar.
Peki gidilecek listendeki ilk sırada hangi ülke var?
Brezilya.
Peki şanslı numaran, uğurlu sayın var mı?
on dört.
Okulda en sevdiğin, en keyif aldığın ders hangisiydi?
Matematik.
Burcunu sorayım bir de. Burcun nedir?
Başak'tır galiba.
Peki en sevdiğin hayvan hangisi?
Köpek severdim.
Peki yaz tatili mi, kış tatili mi?
Yaz tatilini daha çok seviyorum.
Ve peki son olarak da en sevdiğin kitabı soracağım.
En son okuduğum bir aşk kitabı vardı. Seninle Her Şey Daha Güzel diye bir kitaptı. Onu çok seviyorum.
Erkekler sekiz tek dümencili de Zafer Fenerbahçe'nin.
Biriktir Kazan Dijital.
Evet, Sayın Divan Kurulu Başkanım, değerli yönetim kurulu üyelerimiz, divan kurulu üyelerimiz, eski sporcularımız ve kıymetli Fenerbahçeliler. Kulübümüzün eski yönetim kurulu üyelerinden, aynı zamanda basketbol takımımızın da uzun yıllar formasını giymiş dokuz yüz kırk üç sicil numaralı Yüksek Divan Kurulu üyemiz Tevfik Fikret Erol Demiroma'yı kaybetmiş olmanın derin üzüntüsü içindeyiz. Bugün kendisini son yolculuğuna uğurlamak üzere Dereağzı tesislerimizde sizlerin de katıldığı bir törende bir aradayız. Törenimizin ardından merhumun cenazesi Fenerbahçe Camii'nde kılınacak öğle namazının ardından Kuzguncuk Nakkaştepe Mezarlığı'na defnedilecektir. Törenimizin açılış konuşmasını yapmak üzere Fenerbahçeli Sporcular Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Turgut Gür'ü buraya davet ediyorum.
Teşekkürler Kıvanç. Tekrar çok acı bir gün. Bizler için konuşmak çok zor. Çünkü Erol abiyi yarım asrı geçen bir ömür içerisinde yakın dostum, abim olarak tanıdım. Onun için düşündüm ki sevgili Erol abim için ben ne söyleyebilirim? Bunu sabah gelirken bir not aldım. Sanki bir şiirsel gibi oldu. Bağışlayın. Neslin son örneklerinden İstanbul beyefendisiydin Erol abi. Kibar, nazik, hoşgörülüydün. Yardımseverdin Erol abi. Sen az konuşur, güzel konuşur, konuşunca da öz konuşurdun Erol abi. En kritik anlarda attığın üçlük, keyfimize keyif katardı Erol abi. On yaşımdan beri sevgilim var derdin, örgü saçlı. Örgünün biri sarı, biri lacivertti, pırlanta taşlı. Derin izler bıraktın ve derin izler bırakarak gidiyorsun kalbimizde. Güzel hatıralar bıraktın hepimizde. Yüce Allah'ın rahmeti üzerine olsun. Eş, dost, akraba, başımız sağ olsun. Senin ifadenle Türkiye ve Fenerbahçe ebediyen var olsun derdin. Saygılarımla seni uğurlarken sevgili Erol abi. Saygılar sunarım.
Sayın Turgut Gür'e çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de Fenerbahçe Spor Kulübü Genel Sekreteri Sayın Burak Çağlar Kızılhan'ı buraya davet ediyorum.
Evet, Fenerbahçe'mizin efsane isimlerinden Erol abimizi, Erol Demiroma'nın kıymetli ailesi, sevenleri ve Fenerbahçe ailemiz. Camiamızın kıymetli isimlerinden Fenerbahçe'ye oyuncu ve yönetici olarak büyük emekler vermiş dokuz yüz kırk üç sicil numaralı Yüksek Divan Kurulu üyemiz Tevfik abimiz, Erol abimiz son yolculuğuna uğurlamak üzere bugün hep beraberiz. Erol abimiz Fenerbahçe'ye olan bağlılığı, hizmetleri ve değerleriyle tüm Fenerbahçelilerin gönlünde müstesna bir yere sahipti. dört Şubat iki bin yirmi üç tarihindeki Yüksek Divan Kurulu toplantımızda yetmişinci yıl plaketini Sayın Başkanımız Ali Koç'tan almıştı ve yetmiş yılını dolduran üç üyemizden biri olmuştu. Fenerbahçe basketbol takımına katkıları, sonrasında da yönetim kurulu olarak, yönetim kurulu üyesi olarak kulübümüze yaptıkları ile yeri doldurulamayacak bir Fenerbahçeli büyüğümüzü kaybettik. Onun sarı lacivert renklere olan sevgisi bizlere miras kalacak ve her zaman hatırlanacaktır. Kıymetli Fenerbahçeli büyüğümüze rahmet, başta ailesi olmak üzere tüm sevenlerine ve tüm camiamıza başsağlığı diliyorum.
<clears throat> Evet, Sayın Burak Kızılhan'a çok teşekkür ediyoruz. <clears throat> Ve son olarak Yüksek Divan Kurulu Başkanımız Sayın Şekip Mosturoğlu'nu konuşması için buraya davet ediyorum.
Maalesef yine çok üzücü bir gün. Ee, Yüksek Divan Kurulu üyelerimizden Erol Demiroma'yı bugün ebediyete uğurluyoruz buradan. Ee, kelimelerin kifayet etmediği, sözün bittiği yerdeyiz. Cam-, camiamızın değerli evlatlarından e, Erol Demiroma'yı kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Sarı lacivertli çubuklu formaya ruh katan önemli bir basketbolcu, kulübüne karşı karşılıksız hizmet eden iyi bir yönetici olan Erol abiye Fenerbahçe'ye katmış olduğu değerlerden dolayı minnettarız. Mekanı cennet olsun. Kederli ailesine bu büyük kayıp karşısında sabırlar diliyorum. Büyük Fenerbahçe ailesinin başı sağ olsun, ruhu şad olsun.
Evet, Sayın Şekip Mosturoğlu'na da teşekkür ediyoruz. Ee, evet, bir kez daha hatırlatalım. Burada yapacağımız törenin ardından e, öğle namazını mütakip Fenerbahçe Camii'nden kalkacak cenazemiz ve sonrasında da Kuzguncuk Nakkaştepe Mezarlığı'na defnedilecek. Bir kez daha e, tüm camiamızın başı sağ olsun, kederli ailesine ve camiamıza başsağlığı diliyorum ve şimdi de duasını yaptırmak üzere hocamızı Sayın Ozan Can'ı buraya davet ediyorum.
Değerli beyefendiler, değerli hanımefendiler, dön Rabbine emriyle muhatap olarak Allah'ımızın bu dünyadaki hayatını, vaktini, saat ve nefeslerini tamamlayan merhum Erol Demiroma beyefendi büyüğümüze, abimize, camiamızın abisine, Yüce Rabbimiz çıkmış olduğu bu güzel yolculukta kendisine rahmet ve merhametiyle muamele eylesin. Makamını cennet, derecesini âli eylesin, menzilini mübarek eylesin. Dünya hayatında çek, hasbelkader çekmiş olduğu üzüntü, sıkıntı, hastalıklarını, günahlarına kefaret eylesin. Siz onu sevenlerine sabrı cemil, ecri cezil ihsan eylesin. Kıymetli dostlar, merhum Erol Beyefendi büyüğümüz bugün siz onu sevenler, bilenler, eş, dost, konu, komşu, hısım akrabasından bir hüsnü şehadet ve hak helalliği bekler. Hali hayatında, kemali sıhhatinde merhum Erol Beyefendi büyüğümüzü iyi bir Müslüman, iyi bir insan, spor camiasına, özellikle Fenerbahçe'mize, gençlerimize, gençliğimize güzel dokunuşları olan iyi bir insan ve iyi bir beyefendi olduğuna şahitlik eder misiniz? Öyleyse kendisine maddi, manevi, dünyevi, uhrevi tüm haklarınızı helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Canı gönülden helal ediniz. Yüce Rabbimiz bu hüsnü şehadetlerimizi, hak helalliklerimizi dergahı izzetinde kabul eylesin. İçinde bulunduğumuz bu güzel Ramazan ayının yüzü suyu hürmetine hem Erol Beyefendi büyüğümüzü hem cümle ölmüşlerimizi inşallah cennetiyle, cemaliyle, rızasıyla müşerref eylesin. Erol Beyefendi büyüğümüzün ruhu için, cümle ölmüşlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina.
<clears throat> Evet, hocamıza da teşekkür edelim. Ee, evet, törenimizin sonuna geldik. Katılan herkese çok teşekkür ediyoruz. Bir kez daha camiamıza ve kederli ailesine başsağlığı diliyoruz. Buradan Fenerbahçe Camii'ne gitmek isteyenler için de servis kaldırılacaktır. Çok teşekkürler.
Hayır, boyum kısa, görüm görememişsin.